Herkese yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber küçük kadın olan Nana'yı oynayacağız. Küçük tatlı Leonin Nana'yı oynayacağız. Nana biliyorsunuz yani late'de çok güçlü, böyle hasara sahip, yani yakaladığını tekleyebilen bir şampiyon. Bugün de dedim bir Nana oynayalım. Yaklaşık 3-4 haftadır Nana videosu yok kanalımda, atmadım zaten, oynamadık da bayağıdır. Bugün dedim bir Nana oynayalım ya dedim. Yani karşının pikleri bize göre biraz daha ağır pikler. Ağırdan kastım yani dayanıklı. Miyasıydı, Gus'uydu falan da filan da derken. Şimdi ben buna bu botla başlayacağım. Bir tane esaret lazım. Helkurtumuz falan var. Bu ne yapıyor lan? Sen ne yapıyorsun oğlum? Şuna bir de şöyle hasar vurayım. Zex'i bayağı dövdüm de. İyi, ben bunu keserim ki. Bunlar burada niye iki kişi? Allah Allah. İki mit mi yapıyorlar? Lane'leri boşalttılar. Al kanka onu, güzel. Bu burada galiba. Bunu kestik ha. Atlan diken'i. Güzel. O da öldü. Öldü öldü. Tamam. Güzel. 2'de 2 başlayan her kurtumuz var. Temiz hasarlar. Karşının ormancısı Dairot'tu galiba. Tam da bakmadım. Şuradan biraz altın cızlayayım ben. Aynen Dairot'muş, aşağıdalar. Oo, ver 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 ver. Güzel, hop şöyle. Güzel, bayağı altın dızladık. Tamam. Güzel. Yani bana kadar geldin mi lan kankala? The Zex var. Sıkıntı yok ya. Buna ben pasifimi vermem. Bir aşağı doğru gidip Gusu oynayabiliriz. Ama bizim ADC'ye gitmişler. Kaplumbağa burada. Bizim ormancı direkt rotasyonu ona atabilir. Güzel. Kedime mi öldü lan? Vallahi ulti şey yapmadım ama. Güzel, yukarıya doğru gideriz. Kardeşim haritaya bakacağım. Yani bu haritaya bakacaksın yani. Başka şansın yok. Büyük ihtimal biz bu oyunu kaybedeceğiz. Ben size söyleyeyim de.
Yani ADC'miz bir tık kötü. Karşının da büyücüsü midden çıkmıyor ki kule bizde sürekli genge gideceğiz. Genge gideceğimiz için de bu burayı salmayacak belli yani. Neyse yukarıya doğru oynarız. Kaplumbağayı alsaydı bizim ormancı iyiydi. Yukarıya doğru gidelim. Zex oraya varışını attı. Ben şöyle bir alev atışını vurayım. Birinin base'ini bozduğumu tahmin ediyorum. Gir kes kanka onu, güzel. O da öldü. Ultisi yoktu zaten. Pasifimiz gitti. Buradan çıkalım. Yukarıya gidiyoruz. Yukarısını kurtarıyoruz. Aşağı gidiyoruz. Aşağısı düşmüş. Şimdi Lapu Gus'a nasıl düştü? Neyle başlıyorsun kardeşim? Karşında Gus var. Tamam güzel. Büyü dirençleriyle başlamış. Ormancımız kaplumbağaya girmiyor. Garip şekilde. Benim pasifimi aldı. Pasifim gitti benim. Ulti atacağım. Oh. Gus sürekli ölüyor. Tamam. Şuradan gidelim. Çık. Demeye kalmadan öldü zaten büyük ihtimalle. Şey bası atmış Lapu. Takım kötü ya. Arkadaşlar takım kötü. Yani kazanacağımın garantisi yok. Yani elimden geldiği kadar oynayayım ama yani ben pek umutlu değilim. İşin açıkçası. Adamın ultisini niye çekiyor? O sürekli yukarıda. Gusa çöktü lan. Tamam güzel. Van Van burayı verecek gibi duruyor ya. Biz bu Van Van'ı bir tur kurtarabiliriz. Bu buradamış. Abi nasıl sıtı adam orada nasıl bekliyorsun sen ya saatlerce ya. <laughs> Allah'ım çıldırmamak elde değil ya. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, yani biz böyle şeylerle uğraşıyoruz. Adamlara gelenler anasını satayım gavur gibi oynuyor. Yani diğer YouTuber'lara gelenlerden bahsediyorum. Adam midden çıkmıyor. Abi ben anlamadım yani biz şimdi önde olduğumuz oyunu kaybettik ya resmen. Yani resmen önde olduğumuz oyunu kaybettik anasını satayım.
Adam lane'den çıkmıyor ki anasını satayım ya. Zex'in ultisi yok. Oynayalım. Biz şu kaplumbağaya niye girmiyoruz? Ben onu da anlamış değilim. Adam turtle alıyor anasını satayım. Ultiyi attın da Zex nerede? Bunu kesebileceğiniz mi? Neyse, kaplumbağayı almamız iyi oldu. Arabanın görüşü yok. Sen bana bir tane job ver. Abi yeter ama ya. Birine oynuyoruz, biri düşüyor. Allah Allah. Buraya oynayacağız ya, saldır ya. Aç buranın kuleyi. Abi senin ben oynayacağın oyuna tüküreyim. Lapı yapacağın işe sok. <coughs> Abi niye bu kadar leşler ya? Niye ya? Öldü ki. Abi resmen gerizekalılar oyu kaybediyor ya. Oo. Çok çok kötü, çok kötü. Ne arkadaş ya. Ne sıkıntı yok arkadaşlar. Kazanırız da gibi duruyor da. Yani rakip biraz cins oynuyor ya. Giremiyorum. Dyrroth'u göremiyorum ki haritada. Aman yakalandı orada. Çıkabilse de çıksa bir. Birkaç lan. Tamam. Güzel. Vallahi yetişmeye çalıştım. Ne yapayım? Güzel, o base'ini attı. Şu midi bir tur ittirelim ya. Abi hala aşağıda fight'a zorluyorsunuz ha. Sen bir tane esaret ver kardeşim bana. Güzel, aşağıda bir kana susamış geldi. Geliyorum aşağıya ama ölme, dayansalar. Dyrroth bizi peşliyor. Önümüzü kesecek.
Abi adamdaki şansa bak lan. Adamdaki şansa bak lan. At lan ultiyi la. Adamdaki şansı gördünüz mü ya? Nasıl ya? İmkansız abi. Ya oyunda bugün tuhaf tuhaf şeyler oluyor arkadaşlar. Hani çözemedim. Skill atamıyorum. Skill'lerim donuyor. Bir şey oluyor. Lapı şu parlak zırhın çık artık, gözünü seveyim ya. Artık gözünü seveyim ya. Güzel. Çık ama oradan. Öldü. Güzel. Keseriz abi. Güzel. Temiz abicim. Ama lane'leri de itin işte bak. Yani şu lane'lerinizi itin yani. Abi bu adam lane'den çıkmadan oyun kazansın. Az daha tek yiyecekti la. Adam pasifinin masifinin şeyle ne o ilhamı milhamı ne var ne yok bastı anasını satayım. Ulan bizim pasifi oldu. Abi Van Van sadece ölüyorsun kankam la. Sadece ölüyorsun ya. Tiplere bak ya. Kule açmaya çalışıyorum, sürekli fight kovalıyorlar abi. Bu çok sıkıntı ya. Bak. Franco oraya tek girdin. Güzel. Girmeyen bir şey demiyorum. Zex'in ulti var. Araba geliyor. Araba arkalayacak bizi. Abi arabaya baksana. Ama kes lan şunu. Güzel. Lapı daha kaç kere öleceksin kankam. Artık şu bir dirençlerin çık ama ya. Çık ama ya. Araba büyük ihtimal bize gelir. O yüzden çıkacağım abi, zorlamayacağım. Güzel. Temiz. Ver kardeşim şunu. <clears throat> Biz kili alsak ne olacak ki?
Güzel. Hasarımız temiz. Abi rakip vallahi iyi değil. Bizim takım çok berbat ya. Yani iyi oldukları için değil ya. Kuleleri verdik. İşin kötü tarafı her yerden kule verdik ya. Şuraya ulti atacağım. Lan oğlum bileğin çık lan şuradan. Bir çık lan. Van Van artık ölme ya. Artık ölme yeter ya. Abi bu nanayı alınca benim niye başıma böyle salak salak adamlar geliyor. Çık ya. Allah Allah. Güzel. Onu da keser. Van Van kes şunu artık. Abi bu adam yani böyle bir oyunculuk yok, anladın mı? Yani rakip leş. Pasifim yok, canım yok. Base atacağım. <coughs> Abi millete gelen oyunculara bak, bize gelen oyunculara bakın arkadaşlar. Yani ha millet çıkıyor, bazı YouTuber'lar çıkıyor geniş geniş işte ben şöyle taşıyorum, böyle taşıyorum. Ben şöyle oyuncuyum, böyle oyuncuyum diyorlar ya. Yani bize gelenleri görüyor öyle. Öyle oyuncular bize gelse ben de taşırım oyunu, anasını satayım, ne var ki? Hı. Ne olacak yani? <laughs> Biz elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lapo artık yani ölme kankam la. Artık ölme la. Kes onu. Gir artık şu lorda ya. Satacak abi. Mahmut çarptı mı öldü zaten. Mia nerede? Mia hiç gözükmüyor haritada. Hayır, haritada hiç yok. Abi yeter artık ya. La oğlum milletin lapusu. Uçan lapu saldırısı yapar bizimki. Lan oğlum bir parlak zırh çık lan. Lan bir parlak zırh çık lan. Beyinsiz herif lan.
Yani şu lordun var ya, yazık oldu şu lorda ya. Şu lorda gerçekten yazık oldu.
Bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Güzel, o da öldü. Pasif yok bunun, oyna buna. Güzel. Bize bir görüş lazım da. Onu kesin ama bak. Güzel. Çok temiz hasarlar. Güzel, çalamaz. Oynayamaz yani, şansı yok abi. Tertemiz. Güzel. Ben çıkarım abi, zorlamam. Güzel hasar vuruyoruz ya. Hasarımız gayet temiz. Güzel. Nana'nın gücü arkadaşlar yani. Lan oğlum bir sal lan. Abi şu beyinsiz herif. Çık çık. Abi çok boş ölüyorlar ya. Vallahi çok boş ölüyorlar ya. Resmen ölüyorlar. Sadece ölüyorlar ya. Sadece ölüyorlar ama yani. Böyle böyle değil ya. Bu ne böyle ya? 6 kere ölen, 7 kere ölen, 8 kere ölen, 8 kere ölen. Daha lafı hala alır abi adamlar yani. Boşuna giriyorsun oraya. Çıkın. Yani lüzumsuz, lüzumsuz. Bitirtmeyiz, bitiremezler de.
Zex'in ultiyi çekmenin bir manası yok ama tutarız herhalde ya.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Abi önde olduğumuz oyunu var ya.
Zorbalık yapmayı kes.
Tek yedi lan. Neredeyse tek yedi ha. Senin Allah belanı versin diyeceğim. Olmayacak. One one. Yani ben daha ne yapayım? Manyak. <coughs> Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Benlik bir durum var mı? Yani gidip ben kötü oynuyorsam kötü oynuyorum desinler bana ya. Yani bana biri çıkıp sen kötü oynuyorsun. Sen oyuncu oyuncu desin. Ben tamam diyeyim, tamam adam haklı yani hani. Tamam mı diyeyim ki bu adam kazanacağımız oyun nereye geldi gördünüz mü?
Şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Abi Nana'yla nasıl daha ne yapmamı bekliyorlar ki yani benim Nana'yla daha ne yapmamı bekliyorlar? Bunu keselim. Kes bunu. Lan Helcurt atla şunun kafasına, öküz herif atlasana la.
Götürü.
Abi resmen adam beni kovalıyor lan, kovalıyor lan. Oyun biter mi ya? Bitirir oyunu, ben size söyleyeyim. Doğa rüzgarının Helcurt mu? Ne alaka la? Yani arkadaşlar yani bize gelen Helcurt'u görüyorsunuz mu? Adam doğa rüzgarı Helcurt çıkmış ya. Mia bitirir ya abi tahminimce. Abi Dairot beni salmıyor ki anasını satayım. Bütün şeyini bize atmış anasını sattımın. Yine bitiremeyecek. Rakip bitiremeyecek. Abi Van Van'ın şu Mia'yı parçalaması lazım ya.
Gökyüzü.
Oyna buna. Oyna buna. Oyna buna abi. Böyle bir şey yok. Alırlar ama yani biz bu saldır buradan. Buradan ittireceğiz. Bitireceğiz abi buradan. Şu minyonlara bir bakın da. Helcurt Lord'a gideceksin Helcurt. Abi bu şaka mı ya? Bunun bana şaka olduğunu söyleyin arkadaşlar ya. Bitti ya, Mia doğdu ya. Neyse arkadaşlar, Nana videomuz da buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza eder. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diyecek bir şey yok yani. Yani hiç diyecek hiçbir şey yok ya valla. Yazıklar olsun, ne başka bir şey demiyorum ya. Ha bak şimdi göstereceğim abi, ne yapabilirim? Bu kadar berbat oyunculuk abi, oyunculuk var, oyunculuk var ya. Yani oynama tarzı var, oynama tarzı var, anasını satayım. Kötülerin kötüsü ya. Yemin ederim kötülerin kötüsü bize giden gelmiş. Van Van yani sadece ölüyorsun. Yani sadece ölüyorsun. Şuna bak, bronz. 11 kere ölmüş. Ya bilmiyorsan Van Van'ı alma, gözünü seveyim.